Yine hüzün geziyor yüreğimde. Başımda bir bulut ağlamaklı. Yine bitiyordu bir gün hızla. Gecelerin en çetinini vuruyordu saat. Ve ay yavaşça damlıyordu pencereme. Sen gidiyordun umarsızca. Caddeler uğurluyordu seni. Bana gelen yalnızlığı da buyur etmeden duramıyordu. Sen gittin ya, sanki bütün şehir senle geliyordu. Bütün şehir seninle geliyordu. Ötmüyordu erkenci kuşlar. Çay demini almıyordu. Sanki otobüs seferleri bile durmuştu. Belki bana öyle geliyordu. Sen gittin ya, hiçbir şeyin tadı yoktu bu şehirde. Sanki her şey seninle gitmişti. Ben de öylece durmuşum camda. Gidişini seyrediyordum. Senin ve bu koca şehrin. Uzun uzun baktım ardından. Gelmek istedim peşinden. Ama kaskatıydı tenim, benim tenim. Kımıldayamadım bile. Sanki bu ruh terk ediyordu beni, tıpkı sen ve şehrimiz gibi. Tıpkı sen ve şehrimiz gibi. Bu şehir gibi. Şehir gibi.